Zap suyun önündeyiz. Üstünde çekim yapıyoruz. Donmuş.
Zap suyunun üzerindeyiz. Zap suyu tamamıyla buz tutmuş durumda. Şu an benim bulunduğum yerin Zap suyunun debi yüksekliği en az 2 metre. Gazeteci Mehmet Özkan'ın durduğu kısım en az 3,5 metre yüksekliğinde bir su debisi bulunuyor. Tamamıyla buz kütlesiyle kapatılmış. Yani bu yani belki 15-20 yıl önce bir buzlanma görmüştük Zap suyunun üzerinde. Nadiren buz tutuyor. Ama bu yıl muhtemelen hava soğukluğu ve nedeniyle Zap suyu vatandaşlar üzerinden gelip geçiyor ama tabii tehlike arz ediyor. Gerçekten burası en az 3 metre yüksekliğinde bir dev yüksekliği.
Hakkari'deki Zap suyu 20 yıl aradan sonra dondu.
Oh, evet. Abdurrahman Er, Hakkari Defin Tatil Köyü'nün işletmecisiyim şu an. Ben dün bu mevkiye geldiğimde Zap suyunun tamamıyla donduğunu gördüm.
Videosunu da çektim, baktım, hatta üzerinden de geçtim. Çok, çok tehlikeli şu an Zap suyunun debi yüksekliği en az bazı yerlerde 4 metre, bazı yerlerde 3,5, 2 metre olan kısımlar var. Kenarı tamamıyla 2 metre yüksekliğinde bir debi yüksekliği var. Şu an Zap suyunun üst tabakası en az, en az diyorum 30 santim bir buzlanmayla karşı karşıya kalmış. Tabii bu ilimizde Zap suyunun donması nadiren oluşan bir olaydı. Ancak 20 yıl sonra Zap suyunun şu an donduğunu gözlemlemekteyiz. Havalar bayağı bir soğumuş. Ondan dolayı muhtemelen Zap suyu da buz, üst tabakası buz tutmuştur. Hem gölgeye düşmüş görünüyor hem de yeni yapılan köprüde bir taş tahkimat işlemi yapıldı. Ayaklarının sağlamlama adına. Benim bulunduğum bölge muhtemelen 1,5-2 metre bir debi, Zap suyunun debisi yükseldi ve daha önce burada hızlı bir akış vardı Zap suyunun. Ancak köprünün altı taş tahkimatla yükseltilince su burada durgunlaştı. Durgunlaşınca da tamamıyla buz tuttu.